Firavun'un sarayında onun kızlarının berberliğini, bakımını üstlenen, onlara yardım eden hizmetçi kadın vardı. Adı Maşite. Maşite annemiz Hızkıl adında Firavun'un bakanlarından, Firavun'un yöneticilerinden, sarayın büyük adamlarından birisinin karısı. O Hızkıl ve Maşite gizli Müslüman. Hazreti Musa'nın dinine girmişler. Ama Firavun'un korkusuna ses edemiyorlar. Hazreti Maşite annemiz bir gün Firavun'un kızını banyoda yıkarken onun saçını tarıyormuş. Tararken tarak elinden düşmüş. Düşen tarağı yerden alırken Bismillah demiş. Bismillah deyince Firavun'un kızı, sen babama değil de Allah'a mı tapıyorsun demiş. Sen hani bir ismi işte Firavun diyelim, sen benim babamı zikredecekken Musa'nın Rabbi olan Allah'a mı iman ettin? O kadıncağız da hani kızdan bir zarar gelmez diye, yavrum demiş, senin baban Allah filan değil. Senin baban da bizim gibi insan. Yorulunca uyumuyor mu? Uyuyor. Korkmuyor mu gök gürleyince? Korkuyor. Ondan Allah olur mu hiç? Senin baban ilah filan değil demiş. Baban da bir insan ama bizim kralımız, devlet başkanımız. Böyle dese kendi de kurtulacak. Ama biz Allah'ın varlığına ve birliğine iman ettik. Hazreti Musa'nın da Allah'ın Resulü olduğuna iman ettik deyince kız gitti babasına şikayet etti kadıncağızı. Kadıncağızın sarayındaki bu hizmetçi kadının Müslüman olduğunu duyunca Firavun, kardeşlerim, kocaman bir ateş yaktırdı. O kadının çocuklarını getirdi, kocasını getirdi. Dedi ki, demek siz en yakınımda duracaksınız ve Müslüman olacaksınız. En ağır cezayı benim yakınımda durup da İslam'a girene ve Müslüman olan Hazreti Maşite'nin büyük çocuğunu anasına dedi ki, çocuğunu kaynayan fokur fokur kocaman kazanın içine atacağım dedi. Müslümanlığı terk ediyor musun, etmiyor musun? Benim alemlerin Rabbi olan bu kainatı yaratan ilahın ben olduğuma inandın mı, inanmadın mı? Kadın dedi ki, sen vallahi ilah filan değilsin. Kendine de yazık ediyorsun, bize de zulmediyorsun. Ve Hazreti Maşite'nin büyük çocuğunu anasının gözlerinin önünde kaynayan kazana attılar ve öldürdüler.
Anne olun da dayanın hadi. Biz imanımız için Allah böyle çilelerle imtihan etmesin. Kaçımız dayanabiliriz Müslümanlar? Şu olaylara hangimiz dayanabiliriz? Hazreti Maşite'nin ya iki ya dört çocuğu vardı. Diğer çocuklarını da böyle öldürdüler. En son bir küçük çocuğu kaldı. Daha sütten kesilmemiş, süt emen bir çocuk. Maşite annemizin çocuğu. Küçücük bebek. Onu kucağından aldılar, yavrucak ağlamaya başladı. Şimdi de onu atacaklar. Hazreti Maşite ne yapsın ki? Nasıl dayansın buna? Dinden dönsün mü? Yoksa o çocuğun, süt bebeğin ölümüne razı mı olsun? Hızkıl'ın hanımı. Hızkıl, Firavun sarayındaki üst derecede yönetici bir adam. Ama Müslümanlar ama korkularından, zulümden seslerini çıkaramıyorlar. İbadetlerini gizli yapıyorlar. Bir besmele çekti diye düşen tarağı almak için Maşite annemizin iki yavrusu ya da üç yavrusu şehit oldu. Dediler ki Maşite'ye, Maşite, şu küçük çocuğunu da fokur fokur kaynıyor, kocaman kazan. Atar atmaz zaten çocuk çığlığını tamamlayamadan eti kemiğinden ayrılıyor. Allah, ya Rabbim, hiçbir Müslümanı öyle zalimlerle karşılaştırma ya Rabbi. İçinde böyle bir gavurluk ve firavunluk olanlara sen fırsat verme ya Rabbi. Kardeşlerim, kadıncağız gözleri yaşlarla doldu. Annenin yüreği dayanır mı hiç? Süt emen yavrusu, göğsü o çocuğun sütleriyle dolu Maşite annemiz, yavrucağı askerler acımasız bir şekilde atacaklar biraz sonra. Tam atacaklarken dedi ki Firavun, sana son kez soruyorum. Bu küçük çocuğunu da atacağım. Musa'nın dinini, yani İslam'ı terk ediyor musun, etmiyor musun? Ya Allah'ı inkar edersin, yerleri ve gökleri yaratan sensin ey Firavun dersin, ya da bu çocuğunu da öldürürüm dedi. Kadıncağız bir an dayanamadı. Ya Rabbi, acaba şimdilik bu gavurun elinden kurtulmak için şimdilik hani böyle söylesem ne olur acaba dedi ve Firavun'un dediğini diyecek tereddüt etti. O anda o tereddüt edince askerlerin kucağındaki küçük kundaktaki bebek, hiç konuşma bilmeyen yavrucak, ya ummi dedi, anne yapma dedi. Anne yapma dedi.
Bu kafirin söylediğini söyleme anne ne olur dedi. Vallahi sen hak üzeresin. Seninle benimle cennetin arasında aha şu kaynayan kazanla aramızdaki mesafe kadar bir mesafe kaldı. Cennete bu kadar yaklaşmışken geri dünyaya kaçma anne dedi. Geri dünyaya kaçma dedi. Bırak dedi, cennet aha şuraya kadar. Biz suç işlemedik, ayıp etmedik, zulmetmedik, birini öldürmedik. Müslüman olduğumuz için öleceksek bırak öldürülsün dedi. Ve Hazreti Maşite, vallahi sen alemlerin Rabbi değilsin ey Firavun. Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'tır. Allah'tan başka da hiç kimseye ibadet edecek, itaat edecek değilim deyince küçük çocuğu kaynayan kazanın içine attılar. Zavallı çocuk daha bir nefeste şehit oldu. Sonra Hızkıl'la kocasıyla kadını getirdiler. Çocukları bitti. Peki dediler, aha çocuklarınız gitti. Siz şu halde de dininizden dönmüyor musunuz? Hızkıl, yıllarca benim bakanlığımı yaptın. Ey Maşite, yıllarca sarayımda hizmetçiliğimi yaptın, yavrularıma yardım ettin. Dönmüyor musun dininden? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Musa kelimullah dediler ve ikisini de karı koca attılar kaynayan kazana, bütün aileyi şehit ettiler. Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın ashabından da bu olayı bize aktaranlar var. İslam tarihinde pek çok alim de bu olayı, İbn Kesir de dahil olmak üzere bu olayı bize farklı rivayetlerle anlatıyorlar. Kardeşlerim, bu kadın cennete gitmesin de kim gitsin? İşte cennet kadınlarından biridir Hazreti Maşite annemiz. O Maşite ki yavrularını kurban vermiş. Karı koca el ele tutuşmuşlar. Kaynayan kazanın içinde canlı canlı kazanın içine atılarak şehit edilmişler ve cennete böyle bir zulümle yürümüşler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.